Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayız. A B D'nin Philadelphia kentinde bir bebek olmak üzere beş kişinin bulunduğu ambulans helikopter bir kilisenin önüne düştüğü ifade edildi. Helikopterdeki bebek, hemşire ve üç mürettebatın durumlarıyla alakalı yapılan açıklamada bebek ve hemşirenin durumlarının iyi olduğu, üç mürettebatın ise durumlarının hayatı tehlikelerinin bulunduğu ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Bebeğin rahatsızlanması sonucu havalanan helikopter bebeği aldıktan sonra hastaneye gitme aşamasındayken kilisenin üzerine düştüğü ifade edildi. Henüz belirlenmeyen bir nedenle düştüğü ifade edilen helikopterde üç mürettebat, bir hemşire ve bir bebek bulunuyordu. Mürettebatların üçünün durumlarının ağır olduğu ifade edilirken bebek ve hemşirenin hayatı tehlikesinin bulunmadığı ifade edildi yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.